Oğlum niye aramıyorsun kaç saattir? Ha? Telefonumu da açmıyorsun. Gittin mi kulübeye anlat.
Miran.
Konuşsana. Ne?
Miran ben buraya geldim ama seni arayamadım. Ya nasıl desem?
Ne oluyor oğlum?
Kulübe yanmış. Kül olmuş. Enkaz var sadece burada.
Reyyan?
Aga. Bilmiyorum da buradan kimse sağ çıkamaz. Alo. Alo.
Yok. Yok. Reyyan ölmüş olamaz. Ölseydi bilirdim.
Miran.
Geliyorum ben oraya. Reyyan.